Arkadaşlar herkese merhabalar. TOSFED'in Körfez yarış pistindeyiz bugün yine. Arkamızda gördüğünüz üzere benim araba var. Enteresan bir sürüş yapacağız bugün. Ne yapacağız? Aslında çoğunuzun duyduğu, bazılarında hiç duymadığı bugüne kadar lastikte bir dot konusu var. Dot nedir hemen onu açıklayayım. Dot aslında bildiğiniz bir kod. Burada üreticiyi belli eden bir kod var içinde ve en önemlisi bizim tüketicileri ilgilendiren lastiğin üretildiği hafta ve yıl var. Şimdi birçok yanlış bilgi var. Bugün o birçok yanlış bilgiyi düzelteceğiz. Eski üretimli bir lastik, yeni üretimli bir lastikle aynı performansı sergiler mi, sergilemez mi? Ona bakacağız aslında. Yani şöyle bir durum var. Üreticiler on seneye kadar aslında doğru bir şekilde saklanırsa lastiklerin raf ömrü olduğunu söylüyor. E, ama ülkemizde ya da benzer ülkelerde beş seneye kadar lastikler satılabiliyor. Ama tabii ki yine burada önemli kriter doğru bir şekilde saklanması. Bugün yine bize Bridgestone eşlik edecek bu arada. Bridgestone Potenza Sport'ları ben zaten otomobilimde günlük hayatımda normalde kullanıyorum. Bugün hemen bakalım bir üretim tarihine lastiği söyleyeyim size. iki bin yirmi beşin on sekizinci haftasında üretilmiş bu lastikler. Bir de elimizde iki bin yirmi üç yılında üretilen bir lastik var. İkisinin bugün aslında performans kaybı var mı yok mu bakacağız. iki bin yirmi üçte üretilen lastikler doğru saklama koşullarında saklanmış. Videonun ilerleyen dakikalarında zaten bunların hepsinden de bahsedeceğim size. Bugün ne yapacağız ondan bahsedeyim. Bir slalomumuz var. Slalomda otomobille gideceğim. İleriden dönüp U dönüp burada gelip fren yapacağım. Daha sonrasında iki bin yirmi üç üretim tarihli Bridgestone Potenza Sport'larla bunu yapacağım ve bir fark olup olmadığını da günün sonunda hep birlikte göreceğiz. Bence çıkmayacak fark. Sonrasında Bridgestone Potenza Sport'ların ıslakta çünkü çok fazla iddiası var. Pisti ıslatacağız. Slalomu ve freni bir de öyle yapacağız. Sonrasında da hızlı bir tur atacağız. Her iki lastikle birlikte performans kaybı yok mu var mı hep birlikte göreceğiz. Buyurun geçelim videoya. Evet, yavaştan başlayalım arkadaşlar. Şöyle vitesimizi de manuel alalım. Ben de arabayla hiç slalom yapmamıştım. Ben ilk kez yapıyorum. Sonra buradan gelip dönüyoruz ve ileride yüze çıkıp bir fren yapıyoruz. Evet, yüz. Yüzde tutayım, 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 tutayım. Bastım. Oh. <laughs> Karbon seramik fren disklerimiz var arkadaşlar bizim. dört yüz milimetrenin üzerinde bir büyüklüğü var. Dolayısıyla araba iyi duruyor. Şimdi arkadaşlarımız buraya bir işaret koyacaklar. iki bin yirmi üç üretimi Bridgestone Potenza Sport'larla aynı mesafede durduk mu durmadık mı hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, lastiklerimizi değiştirdik. iki bin yirmi üç onuncu ay burada yazıyor üretim tarihi. Bakacağız bir fark çıkacak mı? Slalom'a devam ediyoruz. Saklama koşulları ile ilgili enteresan şeyleri de anlatacağım şimdi arabanın içinde. Lastiklerinizi eğer kendiniz saklayacaksanız mutlaka dikey değil yatay olması lazım lastiklerin. Bridgestone'un bir hizmeti var. Lastik Oteli diye. Bu lastik otelinde lastiklerinizi sizin için alıp saklıyorlar. Bridgestone bayileri veriyor bu hizmeti. Aklınızda olsun. Açıklama kısmına linkini de bırakırım bunun. Eğer böyle bir isteğiniz varsa bunu yaptırabilirsiniz. Aklınızda olsun. Bence isim olarak da güzel bir isim. Lastik Oteli. Benim arabanın özelliklerinden bu arada çok bahsetmedim arkadaşlar size. Çoğu kişi biliyor diye bahsetmedim.
Yani hiçbir fark olmadığını söyleyebilirim bu arada. Slalom'da bir tekrar yüze çıkayım. Yeni tarihli lastik nerede? Burada zaten gördüğünüz gibi yeni tarihli lastiği görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da iki bin yirmi üç tarihli lastik. Yani aynı fren mesafesinde durduk. Slalom'da da çok bir fark yoktu. Şimdi bir de ıslakla deneyip fark var mı yok mu hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, pistimizi ıslattık. Şimdi iki bin yirmi üç onuncu ay tarihli Bridgestone Potenza Sportlarımızla çıkıyoruz M beşte. Hadi bakalım, göreceğiz hep birlikte ne olacak. Buyurun. Biraz hızlı geldiğim için ama en ufak bir kayma yok. Wow. Şimdi bir işaret koysunlar. Hemen ikinci yapalım. Teşekkürler. Normalde bu işin rayici altmış ama tabii ıslandığı zaman elliye düşmek lazım arkadaşlar. Evet ve ah, hemen bakıyoruz. Hemen hemen aynı. Yakın. Bakalım şimdi yeni tarihli lastikte neler olacak? Hep birlikte izleyelim. Buyurun. Lastiklerimizi değiştirdik. iki bin yirmi beşe geçtik şu anda. Hep birlikte göreceğiz neler olacağını. Bence çok yakın çıkacak. Slalom'da da aynı, hemen hemen aynı tepkileri verecek. Buyurun birlikte bakalım. Yeni tarihli lastiklerimiz hemen hemen aynı tepki veriyor bu arada. <laughs> En ufak bir fark yok diyebilirim arkadaşlar. Hakikaten frende hatta bir tık <laughs> ileride bile durdu. Var mı? Kaç metre fark var?
Bir buçuk metreden.
Bir buçuk sayı. Sorun yok. Hemen ikinciyi yapalım. Işık da gidiyor. Işık da çok gitmeden. Hemen ikinciyi yapalım.
Bir kukayı düşürmüşüm. Canım sağ olsun. Bu arada head-up'ın olması da bu işe yarıyor. Bayağı bir görüyorsun. Evet. Tam aynı durdum diye düşünüyorum ya bu sefer. Tam aynı yerde durdum. Aynı yerde mi durdum, bana mı öyle geliyor? Evet. O zaman şimdi piste devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere fren performansında çok az milimetrik farklar var. Onlar da tabii ki ben birinde doksan sekizle giriyorum, birinde doksan dokuzla. Ondan dolayı farklar oluşuyor. Ya da birine bazen birazcık çok erken basıyorum, birine çok az geç basıyorum. Ama zaten istediğimiz aslında şöyle, yani üç tanesinin, dört frenden üç tanesinin aynı böyle çerçevede olması. Dolayısıyla herhangi bir fark yok diyebiliriz. Rahat rahat, gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Şimdi piste geçelim. Evet arkadaşlar, aracımız dört çekerde. Daha önce piste çıkmadım bu arada arabayla. Şimdi bir tane yavaş bir tur atacağım. Sonrasında hızlı tur atacağım. Sonrasında da arabayı soğutacağım. Tabii zaman tutulacak bu arada. Gidiyor be. Biraz buralarda akıtmak lazım arabayı. Doğrusu o. Modlarımız var tabii ki. Biz şu anda en sert modda kullanıyoruz. Direksiyon, süspansiyon, her şey en sertte. Hadi bakalım, bismillah. Evet, burada biraz ıslaklık var. Burada biraz yavaşlayacağım. Bu viraj önemli. Hafif arkayı bırakmayı istekli. Dört çekerde olsa bile araba ben biraz arkayı getirebilirim diyor. <laughs> Droncu arkadaşlar yetişebiliyor mu bana bilmiyorum. Evet, şimdi bir soğutma turu atalım arabaya. Yani şurada mesela bir ıslak var ama etkilenmiyor araba. Çünkü dediğim gibi ıslak performansı Bridgestone Potenza Sport'un hakikaten iyi. Evet, lastiklerimizin ısısını da görüyoruz bu arada. elli altı dereceye çıkmış sol ön, kırk altı dereceye çıkmış sağ ön, kırk dört dereceye çıkmış sol arka. Lastik havalarımızda önler otuz sekiz, arkalar otuz altı otuz beş. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar yeni üretim tarihli bir lastikle attık bu turu. Bakalım eski üretim tarihli, yani iki yıl önceki lastikle ne kadar fark edecek? Fark edecek mi, fark etmeyecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Bence fark etmeyecek diyorum ama hep birlikte göreceğiz.
Bakalım bir fark çıkacak mı? Yine aynı şekilde önce yavaş bir tur atıyoruz arkadaşlar. Arabadan da biraz bahsedeyim size bu arada. Eski videoları unutmuş olanlar olabilir. Arabamız altı yüz otuz beş beygir, yedi yüz elli newton metre. Yaklaşık yetmiş beş kilo normal Competition'a göre daha hafif bir araba. Bunun yanında tabii biz egzoz ve hava filtresi taktığımız için biraz daha güçlenmiş olabilir. Yani altı yüz elli altı yüz altmış beygir civarı olabilir. Vallahi hakikaten hiçbir fark yok diyebilirim. Çoğu üretici bu arada beş seneye kadar, özellikle beş seneye kadar tamamen yeni üretilmiş bir lastikle aynı performansı sergileyeceğini söylüyor. İyi hızlanıyor ha benim arabada şaka maka. En ufak bir kayma yok ya da fren sırasında bir yönünü şaşırma yok. Güzel, gayet stabil gidiyor. Of, şimdi bir soğutalım arabayı. <laughs> Şimdi konuşabilirim rahat rahat. Şöyle arkadaşlar, günün sonunda bize gösteriyor ki üretim tarihi tabii ki önemli ama doğru şekilde saklanırsa korkmadan beş yıla kadar lastikleri satın alabilirsiniz. Zaten beş yılın sonunda, yani dört buçuk yıllık bir lastik almak tabii ki risk, doğru saklanmamış etmemişse, ama iki senelik üç senelik böyle lastiklerde doğru saklanmışsa hiçbir problem yok. Aynı performansı sergiliyor. Yani gördüğünüz gibi aynı yerlerde aynı şekilde tutunuyor otomobil. Fren tarafında hiçbir sorun yok. Yine panik fren esnasında aynı mesafede durdu. Dolayısıyla bir problem yok diyebiliriz rahat rahat. Şimdi bir süremize bakalım. Daha mı iyi, aynı mı? elli beş mi?
elli beş ve elli altı.
Aynı gibi. Zaten videoda da söyledim, içeride de herhangi bir sorun yok. Yani tutuşta, virajda, yanal performansında herhangi bir sorun yok. Aslında videonun başında ispat etmeye çalıştığımız şeyi ispat ettik. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bridgestone'la videolarımız devam edecek. Böyle pist videoları gelsin istiyorsanız da lütfen yorumlara yazın. Lastik Oteli'nin linkini de açıklamalara bırakıyorum. Görüşürüz.